Kalmayın. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ee, Terkoğlu, Barış dedi ki yani meslek hayatımda üç defa bunun için e, mücadele ettim. E, Merdan abi için ne yapabiliriz e, diye. Üçü ve fazlasıyla beraber sık sık pardon, biz kandırıldık yanıtları alındı ama karşısında da bir adım bile geri atmadı Merdan Yanardağ.
Evet. Şöyle, ben Merdan Yanardağ'ı yirmi yedi senedir tanıyorum. yirmi yedi sene önce genç bir üniversite öğrencisiyken gördüğüm insan kimse, bugün de cezaevinde olan insan o. Bu kadar rahat konuşuyorum. Arkadaşlar, Türkçe benim elbette konuştuğum diller, dil ana dilim olduğu için sevdiğim, sevgiyle baktığım bir dil. Bu dilde bir laf var, hak etmek derler. İki anlamda birden kullanılıyor. Bir günah işlerseniz, bir suç işlerseniz, bir ayıp ederseniz size derler ki bu yaşadıklarını hak ettin derler. Ama ikinci bir anlamı daha var. Eğer mücadele ederseniz, eğer örgütlenirseniz, eğer hakkınızı alırsanız işte sen bunu hak ettin derler. İnsanlar cezaevlerine iki nedenle girerler. Gerçekten bir suç işlemişlerdir. Gerçekten bir başkasının hakkını gasp etmişlerdir. Birini öldürmüşlerdir, birine tecavüz etmişlerdir. Girerler ona birinci anlamında sen bunu hak ettin derler. Ama yirmi yedi sene önce tanıdığım Merdan Yanardağ bir devrimciydi. Önce öyle tanıdım. Bir sosyalist olarak tanıdım. Bugün hala öyle biliyorum. O cezaevini hak etti ama ikinci anlamıyla hak etti. Sevgili arkadaşlar, neden hak etti biliyor musunuz? Yüz küsür yıl önce Makedonya dağlarında ya istibdat ya hürriyet diye bağıran insanlara o gün cezaevlerine sen cezaevini hak ettin diye atmışlardı. Onlar da evet ben hak ettim demişlerdi. Mustafa Kemal gibi geldikleri gibi giderler diyenlere sen cezaevini hak ettin demişlerdi. O da evet demişti. Yaşasın tam bağımsız Türkiye, yaşasın sosyalizm diyenlere sen cezaevini hak ettin demişlerdi. Onlar da evet hak ettik demişlerdi. Bugün Merdan Yanardağ aşağı yukarı buradan bakıyor. Bakın on iki Eylül'de Türkiye'ye Amerikan emperyalizminin güdümünde bir faşizmi layık görenler Merdan Yanardağ'ı hapse attı. Çünkü Merdan Yanardağ gibi devrimciler onların karşısında hesaplarını bozan birer taştı. Arkadaşlar, unutmayın Merdan Yanardağ'ın ikinci kez hapse girdiğini. Fethullahçılarla bugünkü iktidarın aynı menzile yürüyoruz diye işbirliği yaptığı, vitrine ise liberal solcuları koydukları bir dönemdi. Herkes siyasal İslam'dan nasıl demokrasi çıkar masalı anlatıyor. Yargıyı nasıl Fethullahçılara teslim ederse Türkiye'nin daha adil olacağını konuşuyordu. Merdan Yanardağ hayır dedi.
Bu fotoğrafın tamamen bir yalandan ibaret olduğunu söyledi. İkinci kez o yüzden içeri girdi. Hep birlikte soktular. Üçüncü kez hatırlıyor musunuz iki sene önce? Daha hiçbiriniz bugün Türkiye'de olan ve çeşitli adlarla anılan bu süreci ne olduğunu bilmiyorken Merdan Yanardağ kokusunu aldı. Siz arkada da gizli gizli görüşüyorsunuz. Madem öyle açıkça anlatın ne görüşüyorsunuz dediler. Merdan Yanardağ bir kere daha içeri attılar. Şimdi dördüncü kez kimse bana yok terörist, yok ajan, yok darbeci, yok şu yok bunu anlatmasın. Arkadaşlar Merdan Yanardağ bu kez şu yüzden içeride. Bir ayağında çeşitli mahkemelerle, davalarla, bir ayağında havuçla, el sıkışmayla, kucaklaşmayla, başta muhalefet olmak üzere Türkiye'ye bir çizgi çekenler bu dönemde Merdan Yanardağ sen cezaevini hak ettin diyorlar. Çünkü biliyorlar ki bu yalan fotoğrafı yalan olduğunu halka gösterebilecek ağızlardan biriydi Merdan Yanardağ'ın ağzı, anlatacak ellerden biriydi onun eli yazdıklarıyla. Şimdi onun orada olmasını istiyorum. Fakat ben biliyorum. yirmi yedi sene önce öğrenmiştim. Şimdi bir kere daha biliyorum. Ben de Silivri cezaevinde kaldım. Dört duvar, tel örgüler, demir parmaklıklar. Ama arkadaşlar devrimciler hapishaneye devrimci olarak girerler, daha büyük devrimci olarak çıkarlar. Çünkü, çünkü baş eğecekleri bir nedenle içeri girmedikleri gibi içeride verdikleri mücadeleyle başlarını daha yukarı kaldıracakları bir Türkiye'ye uyanacaklarının farkındadırlar. Arkadaşlar şunu biliyorum. Silivri cezaevi evet dört duvar, demir parmaklık, tel örgü. Ama duvarın üzerinde onlara belki bir kez teşekkür edeceğiz. Bu inşa, bu ülkenin hep betonlarından çalan müteahhitlerin de çabasıyla böyle betonların arasında çatlaklar vardır. Size yemin ediyorum o çatlaklıkların arasından nasıl oluyor yahu diyeceğiniz küçücük çiçekler çıkar ve çiçek açarlar baharda. O yüzden o, o betona bakan devrimciler derler ki o çiçek açıyorsa ben de yarın çiçek açacağım. Arkadaşlar o tel örgülerin arasına kuşlar yuva yaparlar ve her mevsim geçişinde yavrularını doğururlar. O yüzden devrimciler der ki cezaevindeyim, karanlık bir yerdeyim. Bütün dünyanın suçunu üstüme yıkıyorlar belki ama o kuşlar gibi ben de doğuracağım. O yüzden sizden, sizden Merdan Yanardağ burada olsa aynı şeyi söylerdi. Benim isteğim de Merdan Yanardağ'ın isteği de odur. Merdan Yanardağ bugün içeride. Üzülmeyin, ağlamayın, ağıt yakmayın. Yeni bir Merdan Yanardağ beklemeyin. Bir daha gelmez. O orada. Ama onun yeniden aramızda olmak istiyorsanız hepiniz birer Merdan Yanardağ olun.
Bugün çünkü hepimiz biliyoruz ki siyasi davalar, siyasi tutukluluklar ancak siyasetin değişmesiyle sonlanırlar. Bu siyaseti değiştirecek, bu Türkiye fotoğrafını değiştirecek, bize gerçek diye yutturulan bu hapı milletimizin midesinden elini sokup çıkaracak olan sizlersiniz. O yüzden bundan sonra iş size düşüyor. Teşekkür ederim.
Şimdi ben ara sıra göz göze gelmeye çalışıyorum kendisiyle ama insanın Murat Taylan gibi yoldaşı olsun. Merdan Yanardağ açısından söylüyorum. E, insanın Hüsnü Mahalli gibi de yoldaşı olsun.
Mahalli geldi.
Evet, söyledim. Murat Taylan, ben Tele iki Haber adına seni buraya alayım.